Selam arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber Sevilmeyen Kız dizi part 3 çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar part 3'ü ne kadar beklediğinizi biliyorum. Ve şimdi sizinle onu çekeceğiz. Ve o yüzden takip etmeyi unutmayın. Yorumlara da Sofi sizi çok seviyorum. Ve mesela part 4 gelir mi gibi şeyler yazmayı unutmayın. Ve bol bol like atın. Çok uzatmadan dizimize geçebiliriz. Allah'ım yarabbim. Ay. Allah'ım yarabbim, bunlar benden ne istiyor ya? Sara bir gelebilir misin? Ne oldu? Gel be. Tamam. Ne oldu? Bak şimdi hani yeni çocuk, hani şu iki çocuk var ya, Mert'le Cenk. Ne oldu? Onlar ikide bir yanıma gelip güzellik ne yapıyorsun falan dışarı çıkalım diyorlar. Oo. Ay yeni sevgilim mi var? Ya ne alaka, bak döverim seni şimdi. Üf, tamam. Ay tamam tamam ya. İyi, senden ne istiyorlarmış? Neymiş dışarı çıkmak? Bir an kavga ettiler benim yüzümden. Ben de oradan uzaklaştım. Kızım sen salak mısın? Ne oldu ki? Ne yapsaydım yani? Ha sence? Her neyse. Zil çalar ve yerlerine geçerler. Hadi gel artık gidelim. Tamam. Geç kaldığımız için özür dileriz hocam. Geç kaldığımız için özür dileriz hocam. Çok ay ananı ya. Arkadaşlar. Çocuğum niye vaktinde gelmiyorsun? İlla sizi beklemek zorunda mıyız? İyi neyse geç. Bir daha geç kalmayın. Tamam hocam. Ay geldi yine bu. Kanka boş ver. Ay dur ben de buraya oturacağım. Güzellik yanına oturayım mı? İstemez. Ben oturayım mı? İstemiyorum. Hocam. Efendim çocuğum. Ben bu zibidilerle oturmak istemiyorum. Herkes böyle şaşırır. Kızım o ne biçim laf? Her neyse tamam, oturmak istemiyorsan şimdilik Mert'cim sen Lila'nın yanına geç. Sen de tek başına otur işte Cenk. Hadi. Beni de uğraştırmayın. Üf tamam. Lila mı? Ah, merhaba. Merhaba merhaba.
Oh neyse. İşte ders bayağı bir uzarken ve okul zili çalır. Dring dring. Kanka okul zili çaldı. Hadi gel gidelim. Ay yani Sara. Tamam hadi gidelim, dur alayım. Sen de bak. Herkese görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz güzellik. Görüşürüz. İşte böyle eşyalarımı toparlayayım. Bu arada bir şey diyeceğim Maria. Bence çok abartıyorsun. Yani onlar sonuçta kötü biri değil. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Bence çok kötü biriler. Özellikle benim için öyleler. Yani hem anlamıyorum, sen neyini sevdin onların? Ya ben sevmedim. Sen seviyorsun. Yok daha neler. Yani. Gerçekten inanamıyorum sana. İnanma zaten. Allah'ım yarabbim. Neyse uzatma, hadi gel gidelim. Tamam hadi gidelim. Merhaba Maria. Ben gideyim, siz konuşun. Ya Sara. Ne var? Benimle senden öyle davrandığım için özür dilerim. Cenk'ten de özür dilerim. Acaba bugün benimle akşam yemeğine gelmek ister misin? Hayır tabii ki de. Hem ne ara biz seninle böyle samimi olduk. Lütfen. Sadece bir kezliğine. Sonra seni bırakacağım, söz. Sonra bırakacak mısın? Evet. İyi tamam, saat kaçta? Saat 6'da hazır ol, ben sizi arabamla almaya geleceğim. Bir de arabam var. Tabi. Böyle güzel kızları gezdirmek için bir araba almak lazım. Bak şimdi gelmem bak. Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Benim kızı aşık oldum resmen. Çok güzel. Ne konuşuruz ne konuştunuz? Evde anlatırım. Hadi gidelim artık Sara. Üf, tamam ya. Ya eve vardık, hadi ne dediğini söylesene. Dur. Sara bir eve girelim. Bir üstümüzü değiştirelim öyle. Üf, tamam ya. Anahtara ne gerek var bu arada? Zaten Ayşe teyze var. Hadi çalalım. Geliyorum çocuklar. Bekleyin kapıyı açayım. Girin. Eldekiler ne Ayşe teyze? Ha, o sizin geçen haftadan kaldığınız şeyler işte. Aa gerçekten mi? Tamam ben götürürüm öbürlerini. Tamam hadi söyle. Ben sana söylediğim zaman söyleyeyim tamam mı? Sen şu an beni bırak. Bak. Hadi gidelim. Üf, tamam gidelim ya. Maria girebilir miyim? Girebilirsin. Söylesene ne oldu? Allah'ım yarabbim. Tamam söylüyorum. Şimdi ben şimdi sen gittin ya. Dedi ki bana bugün seni akşam yemeğini davet edebilir miyim? Ne? Ne?
Arkadaşlar yanlışlıkla şey kesit oldu neyse. Ne? Nasıl yani? Seni neden çağırmış? Ya ilk önce başta özür falan diledi. Cenk adına da özür diledi. E'si de beni akşam yemeğine çağırdı. Ben de kabul etmedim başta. Sonra çok ısrar edince ben de kabul ettim. Oğlum, kızım bu sana aşık olmuş. Ne alaka Sara? Ya belli işte. Aslında olabilir. Her neyse zaten benim hazırlanmam lazım. Tamam şunu giyeyim. Ha yeter. Kızım bu ne? Ya kıyafet. Ya bu hiç güzel değil. Ay sanki özel gidiyorum. Tabii ki de özel. Ne demek ya? Dur şu pijamaları bir koyalım ki önce. Bakalım sende ne var ne yok. Bu olmaz. Bunlar olmaz. Sende doğru düzgün bir şey yok ki. Bunu giydiysem bu olmaz. Tamam gel benimle. Nereye gidiyoruz? Gel gel. Hangisini seçsem? Bir bakayım buradan da. Bakayım. Bakıyorum ama bir şey. Bende de bir şey yok ki. Her neyse. Bakayım yok. Tamam o zaman sen bunu giy. Yuh abartma. O ne? Giy işte hadi. Bekliyorum tamam ya. Nasıl? Çok güzel olmuşsun. Hadi hemen saçlarını toplayalım. Ya ne saçımı toplaması? Sadece bir şey gerek yok ya. Tamam o zaman makyaj yapalım. Ne makyajı ya? Tamam ilk önce pudradan başlıyoruz. Bak ne kadar güzel olsun. Birazcık parfüm. Sonra birazcık da ruj. Ve ta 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 ta. Hazırsın. Oha, gerçekten çok güzel olmuş. Ama ne gerek vardı? Çok gerek var. Ha, bir de şu çantayı al bakayım. Tam oldu. Tamam dur gel. Gel benimle gel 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 gel. Tamam. En güzel şeylerin telefon. Toka olması gerekli. Kartını al. Anahtarını al. Bir de kredi kartını al. Evet, tamam şöyle. Bir de şöyle su. Ya ne gerek var o kadar şeye. Ya çok gerek var. Bu arada annemle babama söylemeyeceksin değil mi? Ne söyler miyim ya? Neyse hadi sen geç kalma hadi git. İyi tamam gidiyorum hadi görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Çok şık olmuşsun. Sen de her zamanki gibi olmuşsun. Neyse geçelim mi? Tamam geçelim. Sana özel masamıza gelebiliriz. Bana özel masa mı yaptın sen?
Evet. Hiç gerçekten beklemiyordum. Benden böyle şeyleri beklersin. Merhaba efendim, ne isterdiniz? Ben bir tane karides alayım. Sen ne istersin? Ben de bir tane karides alabilirim. İçecekler bir şey ister misiniz? Bir tane şarap. İyi tamam, ben de bir tane şarap alayım. Şaraplarda size yardım edebilirim. Ne alaka? Edeyim işte öylesine. Gerek yok efendim, ben yaparım. Ben geleyim. İyi tamam, bir dakika. Hadi gidelim. Şaraplarımız hazır. Dur vereyim. Teşekkür ederim. Bu da sizi karidesiz efendim. Ay, yemişler işte arkadaşlar. Sayalım. <laughs> Şarabını içmeyecek misin? İçerim. İç bakayım. Çok güzelmiş de benim de başım dönmeye başladı. Acaba şaraptan mıdır? Yok ya, benim başım dönmüyor. Herhalde sen çok yoruldun bugün. Eve götüreyim mi seni? Yok, ben tek başıma giderim. Yok, götüreyim ben. Hayır, ben giderim dedim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ve arkadaş pat diye bayılır. Tabii kimse bunu görmez. Direkt alıp gider. Gidelim artık. Buradan aşkım. Ay ay dur. Ay bu Maria nerede ya? 2 saat geçti hala gelmedi. Saat 8 olmuş bu arada arkadaşlar. Baya bir kararmış hava. Çocuklar biz geldik. Biraz geç kaldık çünkü babanızla yemeğe gittik. Evet. Aa siz mi geldiniz? Evet biz geldik. Neden o kadar üzgünsün kızım? Yok, üzgün değilim ya. Öylesine. Tamam da Maria nerede? O kız. Duş alıyor. Duş alacak, gelecek şimdi. Siz isterseniz aşağı inin. İyi tamam, hadi gel aşkım, biz 3. kata gidelim, birazcık dinlenelim. Tamam çocuklar, siz bugün yemek yiyin. Biz aç değiliz. Tokuz yani, yedik. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Allah'ım yarabbim. Ben şimdi ne diyeceğim? Hemen aramam lazım onu. Heh. Evet. Umarım açar telefonunu. Uf, açmıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Oh. <laughs> Arkadaşlar part 3 biraz kısa yaptım ve buraya kadardı. Eğer sevdiyseniz dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Özellikle bol bol like atın ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.